Oy beni, beni, beni,
otuz bir yıl geçti üzerinden fakat anıları ve yaşattığı acılar halen dün gibi aklımızda. Ama kitaplarda, ama deyişlerde, ama türkülerde, ama ekranlarda, ama en önemlisi yüreğimizin en derinlerinde. Bu katliamla birlikte laik, çağdaş cumhuriyetin değerleri yok edilmeye çalışılmış, temelleri sarsılmak istenmiştir. Amaçlarına ulaşamadılar. Orada yitirilen canlarımız bu yürekler attıkça, laik, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti var oldukça ilelebet yaşayacaktır. Şairin de dediği gibi, pir sultanlar ölmez, binler yetişir, akar gelir canlar, tarih tutuşur. Yitirdiğimiz canlarımızı, mücadeleleri yaşamımıza ve toplumumuza kattıkları için minnetle anıyor, hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum.
Oy beni, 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 dertler ortağı toprak. Oy beni, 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 kanlar otağı. Oy beni, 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 dertler ortağı toprak.